Her şey yerli yerindeyken, var olan bütün imkanların şımarıklığını yaşayan insan, her şey elden giderken yokluğun pençesinde isyan etmez mi? Sudan'dan gelen görüntülerde izlediğiniz bu ablamız etmiyor. Çaresizlik ve yokluğun girdabında akli melekelerini kaybeden eşine, karnını doyuramadığı evladının ağlamalarında bile isyan etmiyor. Sadece rızkın sahibine şükrediyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ribat İnsani Yardım Derneği olarak şu an Hartum'un Soba bölgesinde Amine ablamızın evine geldik. Evi diyorum ama bir inşaatta kalıyorlar ve kendilerine ait değil. Kocası da eşi Sudan'daki iktisadi ve işsizlik sıkıntılarından dolayı akli problemler yaşamış ve şu an hastanede yatıyor kendisi. Ve kendilerinin hiçbir gelir kaynağı yok. 4 tane küçük çocuğuyla beraber ablamız burada kalıyor. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde diyor ki komşusu açken tok yatan bizden değildir. Biz de Peygamber Efendimizin bu sözüyle hareket ederek siz hayırseverlerimizin göndermiş olduğu yardımları öyle ihtiyaç sahibi ailelerimize, kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Ve daha böyle birçok yardıma muhtaç aile var. Bizlerden yardım bekliyorlar. Rabbim şimdiden yaptığınız ve yapacağınız hayırları kabul eylesin inşallah. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على هذه النعمة يا رب العالمين. والله الحمد لله، ونشكرك يا كل الشكر. أنت والله ما قصرت، وربنا يزيدك وإن شاء الله يلطف عليك ويمد في عمرك يا رب العالمين. ما كنا والله متوقعين النعمة دي ذات، الحمد لله. الليلة إخواننا ديل جو وقفوا معانا وجابوا لنا الحاجات دي، والله الحمد لله رب العالمين. وإن شاء الله ربنا يزيدكم ويديكم الصحة والعافية ربنا.